Yiyecek ve içecek hizmetleri otel, restoran, kafeterya, bar, pastane, toplu beslenme kurumları gibi yerlerde verilir. Bu alanda yiyecek içecekler hijyen ve sağlık kurallarına uygun olarak müşteriye sunulur. Yiyecek içecek hizmetleri alanı turizm ve eğlence sektörüyle iç içedir. Ülkemizde turizm sektörünün kaydettiği ilerlemeden bu alanda olumlu yönde etkilenmiştir. Bunun yanı sıra ülkemizdeki toplumsal ve ekonomik değişimlerle birlikte yiyecek tüketimi konusunda farklı eğilimler ortaya çıkmıştır. Ev dışında hazırlanmış yiyeceklere yönelim artmıştır. Tüm bu gelişmeler yiyecek içecek alanının genişlemesini, bu hizmetleri veren işletmelerin çoğalmasını beraberinde getirmiştir. Yiyecek içecek sektöründe faaliyet gösteren işletmeler, otel, restoran, kafeterya ve barlarla sınırlı değildir. Örneğin personeline yemek servisi yapan kurum ya da kuruluşların mutfakları bu alan içinde yer alır. Ayrıca son yıllarda hazır yiyecek satışı yapan işletmeler bu alanın bir parçası haline gelmiştir. İşletme sayısındaki artış, rekabet ve kalite unsurunu ön plana çıkarmıştır. Bu alandaki kalitenin somut karşılığı ise hijyen koşullarına uygun üretim, sağlıklı ürün ve temiz servistir. Günümüz tüketicisi birçok yer arasından seçim yaparken ürün ve hizmet kalitesini dikkate alır. Sağlık ve temizlik koşullarına uyulması aynı zamanda yasalar çerçevesinde de kurallara bağlanmıştır. Yiyecek içecek hizmetlerinde yeni bir yaklaşımda uluslararası standartlara uygunluk sertifikalarıdır. Gerekli koşulları yerine getirerek ürün ve hizmet kalitesini ispatlayan işletmeler bu belgeleri alma hakkı kazanır. Bu belgelere sahip bir işletme hem kalitesini tescillemiş olur hem de bu kalitenin sürekliliğini garanti etmiş sayılır. Günümüzün bilinçli tüketicileri gittikleri restoran ve otellerin bu tür belgelere sahip olmasını kalitenin bir göstergesi olarak kabul eder. Bu alanda mesleki eğitimini tamamlayarak iş yaşamına atılan kişiler, deneyim ve yetenekleri doğrultusunda mesleklerinde yükselebilir. Ayrıca ürün ve hizmet çeşitliliği açısından son derece zengin olan bu alanda kişisel yetenekler ve işletme ihtiyaçlarına bağlı olarak belli konularda uzmanlaşma imkanı da vardır. Örneğin aşçı yardımcısı olarak göreve başlayan bir meslek elemanı belli yemeklerde uzmanlaşarak sos aşçısı, sıcak ya da soğuk yemek aşçısı sıfatını kazanabilir.
Dünya mutfakları içinde özel bir yeri olan Türk yemekleri, özellikle de aşçı ve pastacıların yurt dışında iş bulmalarını kolaylaştırır. Kendini mesleği konusunda geliştiren ve yabancı dil bilen meslek elemanları, başta Avrupa Birliği ülkelerinde olmak üzere yurt dışında rahatlıkla kariyer yapabilir. Günümüzde birçok Türk aşçı Avrupa'daki büyük otellerin mutfaklarında baş aşçı olarak görev yapar. Yabancı ülkelerde mesleğini en iyi şekilde icra eden bu kişiler aynı zamanda ülkemizin ve yemek kültürümüzün başarılı temsilcileri olmuştur.
Olursunuz.
Lezzet Akademisi'nde aşçılığın birçok kolu öğretiliyor. Pastacılık ve fırıncılık da bunların en iddialılarının başında geliyor.
Doğru.
Çünkü çok önemli bir kol değil mi?
Evet, gerçekten öyle. Bu da ayrı bir meslek.
Ayrı bir meslek.
Ve kesinlikle işsiz kalmayacağınız bir meslek. Doğru, düzgün yaparsanız, kaliteli bir eleman olabilirseniz, iyi bir eğitim alırsanız kesinlikle bu işin ucunda paranın olduğu bir meslek.
İyi de bir eğitim alırsanız.
Yani bu benim ikinci mesleğim, öyle diyeyim. Ben de ziraat mühendisliği okudum.
Hı hı.
Başka yani birçok firmada çalıştım ama sonuçta bir araştırma yaptık eşimle beraber. Hani dünyada kim hangi meslek daha çok aranıyor ve kaliteli olduğunuz zaman sizi seçmiyorlar. Siz seçiyorsunuz. Böyle bir şey var. Demek ki para kazanabileceğiniz bir meslek dedik. Ben de hani eğitimimi Amerika'da tamamladım. Sonra orada 5 yıldızlı bir otelde pasta şefi olarak çalıştım uzun bir dönem. Ve arkasında şimdi hem kendi fırınım var hem de Usla'da eğitmen olarak görev yapacağım.
Peki efendim, Türkiye'de neden pasta ustalarına ihtiyaç var? Neden çok kolay iş bulurlar? Yetişmiyor mu pasta ustası?
Şimdi yetişiyor ama şimdi eğitim şart, yani her şeyde olduğu gibi. Tabii ki bir ustanızın yanında başlamış olursunuz. Hiçbir eğitim almamış olursunuz. O ustanın gösterdiği şeyleri siz de öğrenirsiniz. Daha fazlasını öğrenemezsiniz. O zaman bir şekilde biliyorsunuz bir akademiyle, bir okulla bağlantılı olduğunuz takdirde kesinlikle kendi gelişiminizi yaparsınız. Aranan kişi olursunuz ve yine size gelir iş. Döner dolaşır <laughs> nokta sizi bulur.
Peki hangi karakterdeki insanlar iyi aşçı, iyi pasta ustası olabilir ve bu işten iyi para kazanabilir?
Hacı. Evet. <laughs> Çok güzel bir soru bu. Teşekkür ederim. Aslında kimse annesinin karnından pastacı olarak doğmaz biliyorsunuz. Eğitimi aldığınız noktada tutkulu olursanız, Kendinizi adayarak çalışırsanız, sabırlı olursanız, o eğitimi doğru bir şekilde aldığınızda yine aranan kişi olursunuz ve iyi bir pastacı olursunuz. Kaliteli yaptığınız noktada para sonradan gelecektir size. İşsiz kalma diye bir şeyiniz olmaz. Böyle insanlar işte tutkulu, sabırlı, eğitimli. Her şeyden önce eğitimli insanlar.
İyi bir pasta ustası bu işten kaç para kazanır? Yani bu işte iyi para var mı?
Yani eğitimli olduğunuz takdirde, aranan kişi olduğunuz takdirde bu işte çok iyi bir para var. Bir doktor, bir mühendis, bir bilgisayar programcısı kadar, hatta daha da fazla kazanabilir.
Të kalali shpirt, të kalali xhan, të kalali zemër, o sa shumë të du. Të kalali shpirt, të kalali xhan, të kalali zemër, o sa shumë të du.
Hejri normale thua, zemër jo nuk dua, marrëzisht të ndjej. S'je veç bota për mua, shumë më shumë të dua, s'të gënjej kur them. Se lali qan qan, lali qan qan, lali qan qan të kam. Hey lali qan qan, lali qan qan, lali qan qan të kam.
Të kalali shpirt, të kalali xhan, të kalali zemër, o sa shumë të du. Të kalali shpirt, të kalali xhan, të kalali.
Zemër, o sa shumë të du.
Hej, ri normale thua, zemër jo nuk dua, marrëzisht të ndjej. S'je veç bota për mua, shumë më shumë të dua, s'të gënjej kur the. Se lali qan qan, lali qan qan, lali qan qan të kam. Hey lali qan qan, lali qan qan, lali qan qan të kam.
Komercial kohët e funit o bo Prishtina, Tirana po evolon. Muzika po luhet sot si që po ta don. Rapi po mbo slogan, fast slow, flow jetën ta zgjat. Yeah girl, unë ty po t'kushtoj, me fjalët më të mira për vete po t'bëj. Se
Të ka lali shpirt, të ka lali gjan, të ka lali zemër, o sa shumë të du. Të ka lali shpirt, të ka lali gjan, të ka lali zemër, o sa shumë të du.
Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No soy una ajena, no soy nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora, tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No soy una ajena, no soy nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora, give me boy, I'm your lady. I got here what you want, feel so crazy. Give me boy, I'm your baby, I'm your lady. I'm your girl, I'm your girl, I'm your mama. Come on, boy, don't be shy, don't want drama. I'm your girl, belladonna, sexy mama. You start this fire, the way you look at me takes me higher. I want this moment to last forever and ever and over again. Give me, give me some of that. Ooh la, ooh la la. Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No soy una ajena, no soy nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora, tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar Sobre la arena, no soy una ajena, no soy nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora. It's looking us right. Can't get you out of my sight. Whoa, oh. Is it love, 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 love? Is it love, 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 love? You start this fire. The way you look at me takes me higher. I want this moment to last.